Sağlıklı besleniyor musunuz? Sağlığınıza ne kadar özen gösteriyorsunuz? Nefesiniz merdiven çıkarken sizi üzüyor mu? Göbeğiniz ayakkabınızı bağlarken görmenizi engelliyor mu? Fazla kilolar sırtınıza acı veriyor mu?
Günümüzde en çok korkulan hastalık gruplarından birisi de kalp damar hastalıkları, damar tıkanıklıkları. Binlerce insan enfarktüsten hayatını kaybediyor. Damar tıkanıklığının ana nedeni ise yüksek kolesterol, yani fazla yağlı yiyeceklerle beslenme.
Kendinize yaptığınız haksızlıklara ve hatalara son verme zamanı geldi. Sağlıklı yaşamayı amaçlayanlar, sağlıklı pişirmeyi evinize getiriyoruz. Sağlıklı yaşam için sağlıklı beslenme en önemli koşul. Bu, Olimpist pişirme robotuyla artık çok kolay. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sisteminde pişen etler, yanan ateşe temas etmeden pişer. Yağ süzme haznesi ve buğulama sistemindeki buhar sirkülasyonu sayesinde yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle pişirilen et, balık, suyla temas etmeden buhar sirkülasyonlu ortamda pişirildiği için gıdalar kurumaz. Olimpist pişirme robotunun interaktif buğulama sistemiyle sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Yağsız ve kolesterolsüz gıda ile tanışın. Kömür ateşine temas etmeden, lezzetten ödün vermeden yağsız ve sağlıklı kebap keyfini yaşayın. Hanımlar, beyler, artık mazeretiniz kalmadı. İşte Olimpist pişirme robotu.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim. Güzel bir otlu pilav sevgili izleyenlerim. Neyle yapacağız, nasıl yapacağız? Oradan yola çıkarak efendim güzel bir pilav hazırlayacağım. Otlu pilav denince sevgili izleyenler içerisinde bulunan malzemeler, şurada maydanoz ve dereotu var. Onları hazırlayayım ve ondan sonra da tabii ki bunu pişirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi bunları hazırlarken de efendim yani maydanoz, dereotu bunlar kullanılan malzemeler. Ayrıyeten de 2 adet domatesimiz var. Şimdi burada tabii kaşık olarak hesap etmeniz gerekiyor. 2 kaşık dereotu kıyılmış, 2 kaşık da maydanoz. Bunları dörder tane dal bıraktığınız zaman sevgili izleyenlerim aynı ölçüye gelmiş olur. Bunları iyice yıkadıktan sonra bunları kullanıyorsunuz. Dereotu da maydanoz da ısıya dayanıklı birer sebzemizdir. Garnitür sebzelerimizdir. Tabii ki Evet, şöyle aynı ölçü 4 bardağa tekabül eder. Buradaki yapmış olduğum malzemeler. Evet, bunu hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim, evet, o malzemeyi kullanacağız. Nerede kullanacağız? Nasıl kullanacağız? Hemen alalım. Şöyle şunu alalım. Efendim, şöyle şunu alalım. Bunu alalım da bugün şimdi bazen efendim sakarlık da yapabiliyorum. Niye yapabiliyorum? Oluyor insan hali. Bazen sakarlık da yapabiliyorum. Efendim bugün bu malzemeyi elektrikle. Ne oldu? Ne oldu? Ben sana dedim ki onu yapma. Bak. Sen evet. Şimdi ben sana onu niye indirdin oradan aşağı? Efendim şöyle olur. Şöyle şöyle sakatlıklar yapabiliriz. Şimdi sevgili izleyenlerim şöyle bıraktık. Isınmasını sağlayacağız ve daha sonra da bunları kullanacağız. Neyi nerede kullanmamız çok çok önemli. İki tane domatesimiz var. Onları da şimdi rende olarak hazırlayacağım. Bu arada tabii ki ocağımızın ısınmasını bekleyeceğiz. Rende olarak hazırlamış olduğum iki tane domatesimiz de elimizin altında bulunması için hemen rendemizi de alalım efendim. Rendeyi aldıktan sonra tabii ki iki domates fazla kullanmıyorsunuz. Fazla kullandığınız zaman suyunu da efendim hesap etmeniz gerekiyor. Çok kullandığınız zaman o zaman da suyunu, tabii ki kaynar suyunu da ona göre hesap ederek içerisinden eklemeniz gerekiyor. Kullanacağımız malzemeler nelerdir? Kullanacağımız malzemeler efendim 3 bardak pirinç kullanıyorsunuz. Pirinci daha evvel yıkıyorsunuz. Yani yarım saatten aşağı olmamak kaydıyla suyun içerisinde bekletiyorsunuz. Yani beklettikten sonra da sevgili izleyenlerim, beklettikten sonra da onu birkaç su böyle çamaşır gibi değil, parmaklarınızın ucundan karıştırarak alttaki oturanları üstte, üsttekini alt, alt üst ediyorsunuz ve daha sonra da nişastasını bırakıncaya kadar onları güzelce yıkamış oluyorsunuz. Evet, yıkamış oluyorsunuz sevgili izleyenlerim. Yıkadıktan sonra da zaten kullanılacak kıvama gelmiş oluyor. Şunları da şöyle alalım. Efendime söyleyeyim. Şimdi orada kullanacağımız malzemeler nelerdir? Hepsini, yani 2-3 bardak pirincimizin içerisine ne kullanacağız? 2 kaşık, ne oldu? Çalışmıyor mu bu?
Açmamışız ki çalışsın. Açmamışız ki çalışsın. Evet tamam. Neyse sorun yok. Açmamışız çalıştı. Onda bir şey yok. Şimdi 2 domates, 4 kaşık, 2 kaşık maydanoz, 2 kaşık dereotu, 2 kaşık tereyağı kullanıyoruz sevgili izleyenlerim. 2 kaşık tereyağının içerisinde birkaç kaşık da sıvı yağ şöyle bırakıyorsunuz. Ocağımızın oradan anahtarını açmamışız. Isınmasını sağlayacağız ve daha sonra da bu malzemelerle güzel bir pilav hazırlayacağız. Evet sevgili izleyenlerim, yağımız eridikten sonra pirincimizi şöyle bırakalım. Şimdi tabii ki pirinç pilavda ölçüleri tutturmaktan bahsedelim sevgili izleyenlerim. Nedir o? Nasıl olur? Şimdi normalde ben her zaman 1'e 1,5 kullanırım. Yani ne demek? Neyle ölçüyorum pirinci? Pirinci neyle ölçüyorsam sevgili izleyenlerim suyu da ondan ölçerim. Şimdi tutturamayanlar unuttunuz. Tekrar ediyorum, unuttunuz. Pirinci suya doldurdunuz. Efendime söyleyeyim. Suyun içerisinde pirinci tabii ki beklettiniz ama <clears throat> ayarını bilmiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Tabii pirinci bir şeyle ölçün. Kase, bardak bunlarla ölçülür. Kaşıkla ölçecek haliniz yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Ölçmüş olduğunuz malzemeyle birebir örtüşmek kaydıyla su kullanıyorsunuz. Yani efendim bir kase ıslatılmış, suyu süzülmüş pirinç kullanıyorsanız o zaman da tabii ki ne kullanacaksınız? Aynı pirinci birebir suyuyla kullanmanız gerekiyor. Yani ıslatmış olduğunuz pirinci kaseyle ölçüyorsanız, bir kase pirinç kullanıyorsanız bir kasede efendime söyleyeyim kaynar su kullanacaksınız sevgili izleyenlerim.
Olimpist. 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 Olimpist.
Pilavımızı şöyle pirincimizi soteledikten sonra sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi güzel bir işlem yapıyoruz. Burada kısık ateşte bunu hazırlıyorsunuz. Pirinçler evvela birbirlerine yapışırlar. Yani kıvam yavaş yavaş kıvama gelen pirinçler birbirlerine yapışırlar. Daha sonra da bunlar taneleşirler. İşte bunlar birleşip de daha sonra taneleştiği zaman pirincinizin kıvama geldiğini anlamış olursunuz. Bakın daha evvel kitle halindeydi bu pirinçler. Hepsi birbirine yapışmıştı. Şimdi yavaş yavaş kıvama geldiğini görüyoruz sevgili izleyenlerim. Bunu şöyle ilave edeceğimiz malzemelerimiz vardır. Tabii ki ilave edeceğimiz malzemeler efendim, onları şöyle ilave edelim. Maydanozumuzu ve dereotumuzu biraz kavurma yöntemiyle kullanalım ve daha sonra da bunun üzerine hemen fazla yakmadan suyumuzu ve domatesimizi ilave edeceğiz. Bunları ilave ettikten sonra efendim tuzumuz, bir tatlı kaşığı tuz. Evet, şöyle hemen tuzumuzu da ilave edelim. Tuzumuzu da herkes şimdi ben burada hazırlıyoruz, bazen bir şeyler hazırlıyoruz. Çok az tuzlu kullandığım için. Efendim ya sen az kullanıyorsun, sofrada kullanacaksın. Biz alışkanız öyle hemen millet olarak bunu güzel güzel sofraya gelir gelmez daha hemen hiç tadına bakmadan ona ne yapıyoruz? Tuz ekliyoruz. Evet, şimdi burada iki adet de domatesimiz vardı. Domatesi de hazırladıktan, ekledikten sonra sevgili izleyenlerim onun üzerine hemen bakın suyumuzu ilave edeceğim. Hangi bardakla ölçüyorsanız o bardakla suyunu ilave ediyorsunuz. 2 veyahut da o kaseyle 3. Evet, ısınmaya başladı. Şu 4, şu da 4,5 dedik. Şöyle alalım bunları. Daha yapacak işlerimiz var. Fırında, bir gözümde fırında sevgili izleyenlerim. Çünkü fırını kontrol ediyorum. Evet, şöyle nizami bir şekilde şunu karıştırıyorsunuz. Evet sevgili izleyenlerim, karıştırın, karıştırın, karıştırın. Evet, tamamen her tarafı aynı şekilde olduktan sonra bir problem olmaz. Şöyle bunu hazırladıktan sonra işlem tamamdır. Bu işlemi efendim yaparken de tencerenizin kapağını şöyle biraz kapatıyorsunuz ve ondan sonra da işlem tamam diyorsunuz sevgili izleyenlerim. Daha sonra bakalım şuradaki pilavımızın son durumuna. Efendim pilavımızın son durumu bir gel bir görebilirsen izleyicilerimiz de bunu rahat bir şekilde görmesini sağlayalım. Çünkü adım adım normalde tenceremizin kapağını açmamak gerekiyor sevgili izleyenlerim. Şöyle rahat görebilirsiniz diye tabii ki takip etmeniz açısından pilav buharla pişerse daha lezzetli olur.
Mevcut olan neyse onu kullanmış oldum ben. Bir de şuradan pilavımıza bir bakalım. Pilavımızın son durumu nasıl? Evet, pilavımızın birleştirmiş olduğumuz malzeme sevgili izleyenlerim 30 dakikaya yakın oldu. 25-27 dakikaya yakın oldu. Bunları ne yapıyoruz? Şöyle kapatıyoruz. Biraz daha kısıyoruz. Efendim kısıkta da demlene demlene pişiriyorsunuz. Ve ondan sonra da tabii ki güzel güzel bunu sunmuş oluyorsunuz. Pilavın maşallah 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 maşallah. Evet sevgili izleyenlerim, şöyle pilavımızı da bir alt üst edelim. Şuradan başlayalım. Bunları, oh duruma bak, duruma bak. Pilava şöyle alacağım ben bunu arkadaşlar. Siz ne derseniz deyin. Şunu şöyle bir alalım. Efendime söyleyeyim. Tabii burada bu işi hazırlayalım. Orada rahat olmuyor. Uf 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 uf. Şimdi pilavı alt üst ediyorsunuz. Alt üst etmiş olduğumuz pilavın içerisinde efendim dereotu, maydanoz, az da domates olmak kaydıyla bütün malzemeleri bir araya getirdik ve güzel güzel bunları pişiriyorsunuz. Pişirdikten sonra da sevgili izleyenlerim, evet aynen bu tabakla beraber, tepsiyle beraber bunu da servise sunmuş oluyoruz. Şuraya bir bakalım. Evet, son dakikalar olunca böyle bir şeyler oluyor. Üzerinde maşallah, sübhanallah. Efendim çok yoğun, çok çok yoğun. Evet, gördüğünüz gibi efendim piliç büfteklerimizi mangal yaptıktan sonra, nizami bir şekilde mangal hazırladıktan sonra bunları şöyle, daha sonra bunları jülyen olarak doğruyorsunuz. İçerisinde bulunan malzemeleri biliyorsunuz. Efendim pirinç, onun haricinde de dereotu, maydanoz ve dereotu, maydanoz, birazcık da domates var. Onun haricinde de tuzumuz var. <clears throat> İsterseniz birazcık da efendim bunu servis ederken karabiber ekleyebilirsiniz. Ve ondan sonra afiyetle bizim bakkal Ahmet gelmiş buraya. Ona ikram edeyim eşdeğer arkadaşıma. Bir parça efendim pilavımız nasip olsun. <clears throat> Evet. Yine yavaş yavaş geldik bir program. Yavaş yavaş da değil de ama bir hızlı girdik böyle. Bir kışımla geçti gitti sevgili izleyenlerim. Yine geldik bir programımızın sonuna. Tabii sürçülisan ettiysek affola, olabilir. Her şey olabilir. İnsanız nihayetinde, efendime söyleyeyim, ağzımızdan kaçabilir ama isteyerek hiçbir şey olmaz. Öyle bir şey yaparsak zaten özür dileriz herkesten. Yine tekrar ediyorum, sürçülisan ettiysek affola. Yine geldik bir programımızın sonuna. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yarın sabah görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
5 dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece Olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.